Milyon kere Ayten. Ben bir Ayten'dir tutturmuşum. Oh ne iyi. Ayten'li içkiler içip sarhoş oluyorum. Ne güzel. Hoşuma gitmiyorsa rengi denizlerin, biraz Ayten sürüyorum, güzelleşiyor. Şarkılar söylüyorum, şiirler yazıyorum Ayten üstüne. Saatim her zaman Ayten'e 5 var. Ya da Ayten'i 5 geçiyor. Ne yana baksam gördüğüm o. Gözümü yumsam aklımdan Ayten geçiyor. Bana sorarsanız mevsimlerden Ayten'deyiz. Günlerden Ayten ertesidir. Odur gün gün beni yaşatan. Onun kokusu sarmıştır sokakları. Onun gözleridir şafakta gördüğüm akşam kızıllığında onun dudakları. Başka kadını övmeyin yanımda. Gücenirim. Ha, Ayten'i övecekseniz ne ala. Oturabilirsiniz. Bir kadehte sizinle içeriz. Ayten'le. İki laf ederiz. Onu siz de seversiniz benim gibi. Ama yağma yok. Ayten'i size bırakmam. Alın tek kat elbisemi size vereyim. Cebimde bir 10 liram var. Onu da alın gerekirse. Ben Ayten'i düşünürüm, üşümem. 3 kere adını tekrarlarım, karnım doyar. Parasızlık da bir şey mi? Ölüm bile kötü değil. Aytensizlik kadar. Onu uğramayan gemiler batsın. Ondan geçmeyen trenler devrilsin. Onu sevmeyen yürek taş kesilsin. Kapansın onu görmeyen gözler. Onu övmeyen diller kurusun. 2 kere 2, 4. Elde var Ayten. Bundan böyle dünyada aşkın adı Ayten olsun.